Ya aynen, çok komik bir hikaye ya. Vay canına, baksanıza. Ne kadar büyük bir çikolata kovası. Vay canına, neredeyiz biz? Vay be, yeni bir mücadeleye geldik sanki. Oley. Ama bende sadece küçücük bir kova şeker var. Bende ise orta bir porsiyon. Ah, Maltesers bayılırım. Vay canına. Vay be, gözlerime inanamıyorum kızlar. Şuna bir baksanıza. Bu adaletsizlik ama. Pekala, bu hiç yoktan daha iyidir. Ay. Ay. <laughs> Yapamıyorum, çok komik. Kovayı yuttu Zoe. Evet, çok komik. Ay, burnum. Ouch. Neyse, Zoe çoktan bitirmiş. O zaman şimdi şeker yeme sırası bende. Hmm, ne kadar tatlı ve çok lezzetliler. Çikolata ağzımda eriyor resmen. Daha fazlasını istiyorum. Daha fazlasını. Tanrım. Ha, baksanıza, bu çok eğlenceli. Millet baksanıza. Sakalımı nasıl buldunuz? Ben de çok lezzetli. Vay canına. Gerçekten sakalından bir şeker tatmama izin versene. Daha neler? Oy, neyse tamam, haklısın. Benim o kadar büyük bir porsiyonum var ki sonsuza kadar yetecek bana. Hmm, ne kadar tatlı bir dolgusu var. Bu gerçekten çok havalı. Parmaklarını yersin resmen. Hmm, yine istiyorum. Hmm. Of ya, ne kadar şanslı Kenny. Ne, ister misin bir şeker? O zaman yakala. Hadi hadi, yakalıyorum yakalıyorum. Ha, şaka yapıyorum. Hey Britney, ister misin? Daha neler, İstemiyorum. Gerçekten mi? Tamam, öyle olsun Zoe. Fikrimi değiştirdim, yakala. Tamamdır Britney. Kıpırdama, benim şekerim. Hayır, benim. Aa, görüyorum ve işte. Gerçekten harika bir vuruş. Of ya, uçtu gitti. Ve yakaladım. Harika. Hmm, bayıldım. Hey Kenny, gördün mü şekeri? Buraya bir yerlere düştü. Belki de sen onu yedin. <laughs> Tabii ki yedim. Özür dilerim, kendimi tutamadım. Oh hayır, bu brokoli jölesi mi? Kabus. Şimdi kusacağım. Ama Britney'inkine baktığımda şanslıyım. Korkunç bir şey. Millet lütfen önce siz başlayın. Kesinlikle ben olmayacağım. Kenny hadi ama lütfen. Tamam kızlar, hazırım. Ah, bu brokoli jölesi gerçekten berbat kokuyor. Görünüşü de öyle, tadı da öyle. Bu dünyadaki hayatımdaki en iğrenç yemek. Kenny gerçekten kahramansın, aferin. Teşekkürler tabii ki ama daha da kolay olmadı. İğrenç.
Son bir parça kaldı. Onu yutmalıyım. Tamam da kızlar, ben bunu yaptım. Aa, kovaları hazırlayın. Sanırım şimdi kusacağım. Anneciğim. Kenny, iyi misin? Hey, uyan artık. Aman tanrım, öldü mü Kenny? Ah, bir fikrim var. Sanırım tatlı çikolata kokusu kendine getirecek onu. İster misin çikolata Kenny? Hadi dur o zaman. Öyle işe yaradı. Aa, bu sadece bir rüyaydı. Of, üzüldüm. Şimdi sen Zoe. Tamamdır. Ay, nefret ediyorum brokoliden. Ama benim küçük arkadaşım onu çok sever. Aa, neden öyle bakıyorsunuz? Bu hiç de adil değil. Kendin yemelisin. Of ya, ne kadar sıkıcısınız. Ah, bu pisliği yemem gerekecek. Elimi boşuna lekeledim. Hmm, hayır, bu an iyi bir şey düşünmeliyim. Yoksa... Ah, hayır, pek işe yaramıyor. Kabus izlemesi bile iğrenç. Hayır, ben yapamam. Hey, nereye gidiyorsun? Evet, biz porsiyonlarımızı yedik. Şimdi sen. Tamam, öyle olsun. Eminim ki onu sıkamayacağım bile. Yemeği söylemiyorum. Ah, size söylemiştim. Gittiler mi? Ah, çok iyi. Buradayız Britney, korkma. Yardım etmeye geldik. Hayır, hayır, lütfen yapmayın. Lütfen brokoli olmasın. Ah, yeter artık. <laughs> İğrenç resmen. Yapamıyorum. Sana güveniyorum. Hadi yapacaksın. Ah! Vay be, sanırım böylesine beklemiyorduk. Ah, sanki iyiyim. Hayır, kafam. <laughs> Çok komik ya. Saçın mükemmel olmuş. Sadece bu eksik. Ya bu ne dalga geçmeler. Vay canına, baksanıza. Of ya, en küçük Nutella'yı aldım. Ama orta kek pops'um var. Oo, harika. Bende bayağı Nutella var. Vay canına. Vay be, delireceğim. Zoe çok şanslı kızlar. Eğer sakıncası yoksa ben başlayabilirim. Ağzım çoktan sulandı. Ah evet, kek pops ve çikolata inanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Böyle yalayacağım Nutella'm bitene kadar. Ve sonra ise onun kendisini yiyeceğim. Ah, ne kadar da iştah açıcı görünüyor. Biliyor musunuz, kendimi tutamıyorum. Yine de ısırmak istiyorum. İnanılmaz derecede çok lezzetli. Aa, düşürdüm kek pops'u ama neyse, böyle daha da lezzetli olacak.
Hmm. Ne kadar iştah açıcı. Ben de isterim cake pops'unu yemek. Ama onu kavanozun içine daldıramayacağım. Ama çikolata üzerinden dökebilirim. Hmm, aslında bu zormuş. Ama neyse parmağımla çıkarabilirim. Ben bunu her zaman çok az kaldığında yaparım. Şimdi ise cake pops'un üzerine böyle dağıtalım ve tadına bakalım. Vay canına. Ne kadar lezzetli cake pops. Bayıldım resmen. Aslında o kadar da çok Nutella'm yok. Ama kendide bir sürü var. Biraz alabilirim. Sadece bunu dikkatlice yapmam gerekiyor. Ne yapmak? Ha, hiçbir şey. Tamam. Oley! Sinsi planım işe yaradı. Bir dolu şırınga Nutella'm var. Ay, hızlıca bunu böyle yapıştırmalıyım yoksa Nutella akıp gidecek. Tamamdır, bant kurtardı durumu. Aslında güzel bile oldu. Şimdi ise en lezzetli ana geçiyoruz. Nutella'yı cake pops'umun üzerime süreceğim ve tadına bakacağım. Hmm. Ah evet, bu çok lezzetli, bayıldım. Hadi ama biraz daha, neredeyse Steve Cake Pops'umu kaldırdım ve işte burada, hayır. Hey, neden ışıkları kapattınız? Hiçbir şey görmüyorum ama. <laughs> Hiçbir şey görmüyorsun çünkü kafanda cake pops var. Cidden mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Tamam, şakalar bitti. Anneciğim. Korkuyorum. Ve bam! Ay kafam. Millet uyudunuz mu? Pekala, tamam. Cake Pops'la size ihtiyacımız yok zaten. Belki Nutella'ya ihtiyacımız olur. Nefis. İzlediğiniz için ve beğenmek tuşuna bastığınız için teşekkürler millet. Yakında görüşürüz. Güle güle.